Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman OFSYM Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi OFSYM arkadaşlar halka arz olduktan sonra tabii ki bütün halka arz gibi arkadaşlar baktığımız zaman şöyle aşağı doğru bir iniş sergilemiş, sergilemiş arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Düzeltmesini yapıyor mu? Düzeltmesini de yapmış arkadaşlar. Gayet güzel. Hissenin bakın daha önce dedik ya Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesine kadar arkadaşlar geri çekimler bu aralar çok moda ve oraya kadar gelemedi. Bakın kırk yedi elli dokuz on değeri hisseye baktığımız zaman elli bir elli sekize kadar bir geri çekilme yaptı arkadaşlar ama çok da ciddi bir sıkıntı açıkçası olmamış gibi gözüküyor. Peki buradan beklediğimiz görüntü ne? elli bir elli sekizin altına düşmediği sürece arkadaşlar hissede hiçbir sıkıntı yok. altmış dört lira on bir kuruşun üzerine atarsa arkadaşlar gayet de tadından yenmez pozisyona gelebilir arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Onun dışında arkadaşlar e, ha, bir tane daha çıktı arkadaşlar. İşte bak bunun için biliyor musun? Bu, ne diyor? Ya borsa manipüle üzerine kurulu, sen hala Fibonacci diyorsun. <laughs> Arkadaşlar bu tür e, kullanan kelimeler gerçekten ciddi anlamda sıkıntı yaşamış, zarar etmiş arkadaşlar. Ya doğrudur arkadaşlar, bir şey demiyorum ama şöyle e, kazananlar da bu lafı kullanmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kazananlar da ben yaptım kazandım diyor arkadaşlar. Kaybedenler de suçu hep başkasının üzerine atmayla üzerine kurulu. Yani bu böyledir arkadaşlar. Ya yapacak da bir şey yok. Ne diyeyim? Haklısın. Sen de kendi açından haklısın. Bunu yazan arkadaşlar yazmış da. Neyse altmış dört lira on bir kuruşun üzerine atarsa arkadaşlar tadından yenmez gibi gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntımız yok. elli bir elli sekizin altına düşerse sıkıntı. Bunun dışında arkadaşlar bakın şöyle fiyat yükselmiş. Arkadaşlar hacim yükselmiş ve fiyatla beraber yükselmiş. Bu bizim için bir avantaj gibi gözüküyor. Hatta son iki gündür arkadaşlar fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için daha da tadından yenmez pozisyona gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet, genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar Ofis Yem'de. Evet dostlar, şimdiki hissemiz MIATK Teknoloji A Ş arkadaşlar. Bakın MIATK yüzde bin iki yüz bölündü. Bazı arkadaşlar soruyor ya bölündü niye düşüyor arkadaşlar? Bölünmeden önce niye yükseliyor diye sordunuz mu arkadaşlar? Hemen cevabını verelim. Bakın şurası yüzde bin iki yüzün arkadaşlar kaymağının yendiği yer. <laughs> Onu söyleyeyim. Şurası bedelsizlerin daha geciktiği dönemler arkadaşlar. Şurada gitti geldi gitti ve ondan sonra artık hisse kendine bir ne yaptı arkadaşlar? Ne diyeyim, hazmetme süresi arkadaşlar. Kar realizasyonu sürecine girdi. Peki burada arkadaşlar köprüden önceki son çıkışı söyleyelim. otuz altı lira yetmiş üç kuruş. Neden arkadaşlar? iki bin yirmi üçün onuncu ayın on üçündeki arkadaşlar on dördündeki pardon on iki, on üç, on altısındaki dip noktalar diye söyleyebileceğimiz nokta. Bunun altına düşerse ciddi bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hisseye baktığımız zaman mavi trend çizgisinin altına düşmüş. Artık yükseliş trendine ilgili de bir sıkıntı oluşmaya başlamış. Bu da aklımızda bulunsun. Burada benim esas korkumu söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın inşallah olmaz ama bakın omuz, baş ve az bir şey daha sağ tarafı yüksekte olan bir omuz arkadaşlar. İşte bunun sonucu genelde ne oluyor arkadaşlar? Bakın şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir. Burası biraz kısa olmuş arkadaşlar. İkili dip olmamış ama şöyle bir görüntü olma ihtimali var. Tabi burada tam anlamıyla omuz baş omuz diyemeyiz. Onu söyleyeyim ben arkadaşlar ama böyle bir görüntü direkt gözüme batan böyle bir durum var. Yani yükselemeyen hisse arkadaşlar üç defa tepe yapıp yükselemeyen hisse genelde ne yapıyor siz de biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ama inşallah düşmez ama esas sıkıntıyı arkadaşlar otuz altı yetmiş üçte görebiliriz. Bu formasyon arkadaşlar illa uyumak zorunda değil, onu söyleyeyim.
Bunun dışında arkadaşlar başka ne bileyim? Başka baktığımız zaman şöyle e, mavi trend çizgisinin üzerine atmadığı sürece bizim için çok da ciddi bir beklenti olmaz diye düşünüyorum ama hisse hala bakın yükseliş trendi. Neden? Şuradaki Ichimoku bulutunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın Ichimoku bulutunun altına şu beyazlı bölgeye düşmediği sürece arkadaşlar hisseden her an bir tepki hareketi gelebilir ki zaten baktığımız zaman bakın tutunduğu yer önemli. Üstteki arkadaşlar Ichimoku bulutunun üst sınırı görüyor musunuz? Üst sınırı arkadaşlar tutunmuş. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkar diye düşünüyorum ama yeter ki burada tutunsun arkadaşlar. Evet düşmesin. Ee, ama arkadaşlar burada tutunması da en azından ileriki dönem için bir hazırlık anlamına gelir. Baktığımız zaman bugün fiyat düşerken hacimde ufak bir düşüş olmuş. Ufak demeyeyim, bayağı bir düşüş olmuş. seksen milyon dünkü hacimken arkadaşlar bugünkü otuz milyon hacim gayet de ciddi bir düşüş. Demek ki hisse arkadaşlar düşmek istemiyor, onu söyleyelim. Burada kimse satmak istemiyor, almak da istemiyor arkadaşlar ama satmak isteyenler biraz korktuğu için, sattığı için almak istemeyen olduğu için de aşağı doğru biraz düşmüş hacimsiz bir şekilde. Bu da aklımıza bulunsun diyelim arkadaşlar. Miatek'te genel görüntü bu. otuz altı yetmiş üçün altına düşmediği sürece arkadaşlar çıkmadık candan umut kesilmez, onu da söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar Petrokent, arkasından da Banvit'e bakalım. Fırat Bey'in hissesi arkadaşlar, pardon Ergün Bey'in hissesi. Petrokent ve Banvit arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Ergün Bey'in hissesini not alalım. Banvit diye. Hasan Bey abonemiz, Hasan Bey arkadaşlar. Evet, e, TikTok'taki abonemiz. Şimdi arkadaşlar burada neler gözüküyor? Bir defa kontrol ettiğimizde e, Petrokent'te bakın hissenin arkadaşlar iki yüz on yedi bizim için ciddi bir e, destek noktasıydı. Hisse bunun altına düşerse ciddi bir anlamda sıkıntı yaşayabilirdi. Şu aşamada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, üç yüz yedi liranın üzerine atamadığı sürece çok da ciddi bir beklenti içine girmem ben bu hissede. Çünkü arkadaşlar bu tür hisseler çok sıkıntılı bir hisseler. Yani hem hacmi az olan hisseler arkadaşlar, hem sert hareket eden hisseler. Şimdi e, burada tabii ki hedef var. Hedefimiz kaç? Hedefimiz beş yüz seksen üç lira ama bu beş yüz seksen üç lira hedefin gerçekleşmesi için hacimli bir çıkış yapması lazım arkadaşlar. Hacimize baktığımız zaman hacimle çok da ciddi bir şu aşamada bir hacimimiz yok. Yani ortalama hacimle evet üstünde. Ortalama hacim üç yüz yirmi üç bin lot gene arkadaşlar şu andaki hacimimiz bizim kaç? üç yüz yetmiş dokuz bin lot arkadaşlar ama baktığımız zaman arkadaşlar daha önceki bu ortalama hacim dokuz yüz bin yedi yüz bin lot civarındayken büyük ihtimalle arkadaşlar tedbir kararı da var. O yüzden düşüktür, onu da söyleyeyim. Ama hacimli bir şekilde gelmediği sürece arkadaşlar sıkıntı olabilir. Ha, hacimsiz yükselirse de arkadaşlar hacimsiz şekilde de aşağı düşebilir. Bu da aklımızda olsun. Hacimsiz yükselişe beni çok da rahatsız ediyor, onu söyleyeyim. Yani haberiniz olsun arkadaşlar. Hedefimiz beş yüz küsür lira demiştik. Tabi hacim olma ihtiyacından bahsettik. Desteğimiz arkadaşlar iki yüz on yedi lira. Aklımızda bulunsun. iki yüz on yedinin altı bizim için sıkıntı. üç yüz elli lira da bizim için diğer bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Burada ufak bir sıkıntımız var. Şuradaki arkadaşlar gap bölgemiz var. Gap bölgesi bize biraz sıkıntı yaratabilir. E, tepesi iki yüz elli, dibi iki yüz elli sekiz olan, tepesi de arkadaşlar iki yüz altmış beş olan bir gap bölgemiz var. iki yüz elli sekiz de arkadaşlar iki yüz altmış beş yedi liralık bir gap var. Bu da yüzde üçe yüzde ikiye tekabül ediyor. Bu da aklımıza bulunsun diyelim. Ve gelelim Banvit'e arkadaşlar. Abonemiz kimdi arkadaşlar? Ergün Bey'in hissesi. Banvit'e bakalım arkadaşlar. Banvit'te durum nedir? Yazamadık tabi. Banvit yazamazsan çıkmaz.
Banvit'e bakalım arkadaşlar. Bandırma, ban, Banvit, Bandırma, e, vitaminli yem sanayi. Bizim evin oralarda arkadaşlar. Onu ben <laughs> Bandırma'da oturdum bir sürede. Şimdi arkadaşlar Banvit'e baktığımız zaman neler gözüküyor? Çok pis kokusu var arkadaşlar. Tavuk kokusu o kadar rezil bir koku ki. Şimdi burada arkadaşlar bakın Banvit gayet de güzel bir e, güzel bir çanak yapmış arkadaşlar. Çok güzel. Bunu biz niye kaçırdık ki? Demek ki hiç dikkat etmemişiz. Bakın arkadaşlar burada güzel bir büyük çanağımız var. Dibinin arkadaşlar şöyle altmış dokuz oldu. Şunu biraz daraltalım öyle hemen. Şimdi bakın. Dibinin altmış dokuz oldu. Tepesinin yüz on üç oldu arkadaşlar. Çanağın hedefi gördüğümüz kadarıyla yüz seksen yedi lira ve hisse şu anda arkadaşlar yüz altmış dört liradan bir geri çekilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabi burada e, hisse arkadaşlar bakın sağ tarafta hacimli bir yükselişle beraber artması bizim için olumlu. Bakın burası önemli. Fiyat yükselirken arkadaşlar hacimle beraber yükselmesi bizim için olumlu. Şimdi burada tabii ki bir e, geri çekilme yapıyor arkadaşlar ve hisse şu aşamada açıkçası bir daha toparlanma arefesine girecek gibi gözüküyor. Bu bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar bu tür hisseleri genelde e, sert hareketleri yapıyor. Bunda ben kendime not almam lazım. Neden arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. E, Saman Alevi hemen Art Y Z demiş arkadaşlar. Saman Alevi Art Y Z demiş. Tamam, Saman Alevi not aldım. Bakın arkadaşlar bu tür hisselerde ben şöyle yapıyorum. E, hisse orta ve uzun vadeli düşünmem. Hisse düştükçe arkadaşlar toplarım. Düşmediyse buradan atarsa Allah bir bereket versin. Netice arkadaşlar burada şimdi hisse trendi gayet güzel. Hacim arttığı için bana biraz güvenilir imajı veriyor arkadaşlar. Hacim arttığından dolayı. Yoksa başka temel yani bilanço olarak bakmıyorum arkadaşlar ben şu aşamada. Bir araştırmam lazım ama teknik olarak arkadaşlar şu aşamada hissenin dip noktasından toparlanması bizim için iyi olur diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi hedefimiz kaçtı? Hedefimiz yüz seksen miydi? yüz seksen yedi olarak karşımıza çıkıyor. Peki burada arkadaşlar hacim olması iyi mi? Tabii ki. E peki fiyat düşerken arkadaşlar bakın fiyat düşerken de satmak isteyenler yok arkadaşlar. Bakın fiyat düşerken hacim düşmüş. Burası önemli. Fiyat düşerken yine arkadaşlar hacim düşmüş. Burası satmak istemeyenlerle dolu olan bölgeler diye düşünebiliriz arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Yani takip edeceğimiz bir nokta diye söyleyebilirim. Yani ben genel, genel görüntü olarak beğendiğim bir hisse ama tabii burada çok yüklü girmem. Portföyümün yüzde birini bile geçmem arkadaşlar bu hissede. Onu söyleyeyim çünkü aşağıda ciddi anlamda da bir risk barındırıyor. Bu da aklımızın köşesinde bulunsun. Ben sadece dediğim gibi kısa vadeli bir tepki hareketi beklerim bu iş için. Yoksa orta ve uzun vade arkadaşlar yüz seksen yedi ama yüz seksenin içinde hacim lazım diye özellikle söyleyeyim. Destek noktamız ne olabilir arkadaşlar? Destek noktamız zaten bakın düşemediği bölge şu Bollinger Bandı'nın orta noktası arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalama. Orası da şurası arkadaşlar. Bunun altına düşerse ki zaten diğeri kaç? yüz yirmi altı lira altmış yedi kuruş. O zaman bizim için ciddi sıkıntı olabilir. Fiyatsal anlamda desteğimiz arkadaşlar bakın tam da şurada yüz lira arkadaşlar. Eğer yüz liranın altına düşerse de yandı gülüm keten helva. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Ve gelelim Art Y Z'ye arkadaşlar. Samanyolu arkadaşımızın hissesi. Evet.
Arkadaşlar Art Y Z'ye baktığımız zaman hemen şöyle kontrol edelim. Art Y Z'de ne var? Art Y Z'de arkadaşlar bakın yukarı giden güzel bir trend çizgimiz var. Tepe noktası itibariyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hisse tekrar buraya vurma ihtimali var mı? Yani gelmiş vuramamış arkadaşlar ama bu trend çizgisi takip edilebilir bir trend çizgisi. Trend çizgisinin arkadaşlar hedefi kaç? Hedefi otuz altı lira. Bir daha bakalım. otuz altı lira otuz beş kuruş olarak karşımıza çıkıyor ama tabii dediğimiz gibi bunu da gerçekleştirmesi için ne lazım? Ciddi bir hacim lazım. E, hacim oluşmuş ve düzeltme yapıyor mu arkadaşlar? Bakın bugünkü hacim beni biraz korkuttu, onu söyleyeyim. Şimdi bugün ciddi bir düşüş sergilemiş ama arkadaşlar kaçtan kaça düşmüş? yirmi yediden yirmi altıya düşmüş. Yani yüzde üç gibi, yüzde iki gibi düşüş sergilemiş arkadaşlar. Hacime baktığımız zaman dünkü hacim beş milyon altı yüz, bugünkü hacim dokuz milyon altı yüz arkadaşlar. Bizim için ciddi bir sıkıntı olmasını olarak da karşımıza çıkıyor. Hacim demek arkadaşlar alış satış. Yani ya alış yönündeki hareketler yani satarken e, hangi taraf istekliyse arkadaşlar isteklinin talebine göre hacim belirleniyor. Lot hacmi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir mal alırken alış ve satış var. Görüyor musunuz? Mesela bir e, ne diyelim? Elinde bir tane bin tane domates var arkadaşlar. Şimdi e, alan aldığı zaman bin tane domates alıyor. Satan satarken bin tane domates satıyor. iki bin domates alış satış hacmi olarak değerlendirmiyor arkadaşlar. Sadece orada o bin tanenin arkadaşlar bin tane için ödenen para arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yok. Yani sadece bin tane lot bazında bu şekilde arkadaşlar. Ee, soran arkadaşlar alış satış hacmi nedir diye. Burada arkadaşlar lot bazında, Türk lirası bazında değil hacmi, onu söyleyeyim. Yani iki tür hacim var. İşlem hacmi olarak bir lot bazında, bir de arkadaşlar e, Türk lirasına çevrilmiş hali olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi e, yirmi dört yirmi üçün altına düşerse bizim için ciddi sıkıntı olma ihtimali olabilir ama esas sıkıntı on yedi lira on altı kuruşun altına düşmesi arkadaşlar bizi böyle tamamen sıkıntıya sokabilecek bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bana göre arkadaşlar şu aşamada yirmi dört yirmi üçün altına düşmediği sürece yön yukarı, hatta yirmi otuz birin altına düşmediği sürece de yön yukarı gözüküyor ama esas burada on yedi on altının altına düşerse artık yönden önden arkadaşlar vazgeçmek lazım. Hele ki bu bölgede arkadaşlar bakın fiyat düşerken bir de hacim düşerse ki dün olduğu gibi, yani yirmi dört Kasım'da arkadaşlar olduğu gibi bugün olduğu gibi e, düşerse o zaman daha da sıkıntı olabilir. Tabi ortalama hacimden bahsediyoruz. Bugünkü gibi günlük hacimden bahsetmiyoruz. Bu da aklımıza bulunsun. Dediğim gibi arkadaşlar direnç ve destekleri söyledik, hedefleri söyledik, hisseyle genel ilgili genel kanaatimi söyledik arkadaşlar. İhtimallerin hepsini anlattık. Evet, genel görüntü bu şekilde diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki hissemiz Alfa Solar Enerji. Bakın Alfa Solar Enerji'de ne vardı arkadaşlar? Bir düşeni kırabilecek bir mavi trend çizgimiz, düşüş trendinin çizgisi arkadaşlar. Bir de yükseliş trendinin çizgisi. Şimdi yükseliş trendinin çizgisini artık ne yapacağız? Veda ettik arkadaşlar. Adadan ayırıyoruz. Hadi güle güle diyoruz evine. Ne kaldı elimizde arkadaşlar? Mavi trend çizgimiz ve altta da arkadaşlar desteğimiz. Neyin desteği? Bakın önemli arkadaşlar. Bu neyin desteği? Arkadaşlar Fibonacci geri çekilmenin desteği. Bakın yükselişten itibaren Fibonacci'nin bu aralar çok moda arkadaşlar. Özellikle belirtiyorum. Fibonacci sıfır nokta arkadaşlar yirmi üç seviyesi. Bu da yüz yedi lira yirmi dokuz kuruşa denk geliyor arkadaşlar. Evet, bir defa sarkmış bunu. Ne zaman sarkmış? on birinci ayın yirmi ikisinde yüz altı kırka kadar sarkmış arkadaşlar ve bugün de baktığımız zaman yüz altı altmışa kadar sarkmış gibi gözüküyor.
Şimdi burada benim beklentim ne? Ben niye aldım bu hisseyi? Elimde olan bir hisseydi arkadaşlar. Hatta şu anda biraz da var elimde. Bakın arkadaşlar benim alma amacım şu, tamamen fiyat düşerken arkadaşlar kademeli bir şekilde alıyorum. Şu anda benim ortalamam yanlış hatırlamıyorsam bunda yüz on bir lira civarında olması lazım arkadaşlar. Tabii e, buradaki beklentim ne? Tekrar söylüyorum, düşerse bir daha alırım. Bakın onu söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bu tür hisseleri ben seviyorum. Bir hisse sadece yükselirken almaz, düşerken de alınır ama nereden alacağını bilmem lazım. Şimdi tut ben buradan alır mıyım? Almam arkadaşlar. Ciddi anlamda düşmesi lazım. Özellikle bu kadar hızlı çıkmış hisseler için Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesine yaklaştıkça böyle tadından yenmez gibi geliyor bana. Alır mıyım arkadaşlar? Bakarım, düşerse bir daha alırım. Dediğim gibi ama alamayacağım son noktada seksen dokuz sıfır iki. seksen dokuz sıfır ikinin altına düşerse arkadaşlar kol keserim buradan. Bunu da söyleyeyim. Ama buraya kadar geleceğini şu aşamada pek düşünmüyorum. Yani gelmez, düşmez kalkmaz bir Allah, ona da bir şey diyemem. Tabii arkadaşlar bunun dışında neler var? Şimdi beklentimiz arkadaşlar bir R S I'ına bakalım. Bunun R S I'ında bir pozitif uyumsuzluk var mı? Hatta saatte büyük ihtimal olacaktır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar saatlikte hemen şöyle daha net göreyim. Mükemmel bir arkadaşlar tadından yenmez bir uyumsuzluk mu? Hemen bakalım. Yok, ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle kapanış itibariyle bakarsak ciddi bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakın kapanışı yüz altı kaçmış? yüz yedi. Buraya baktığım zaman kapanışı kaç arkadaşlar? yüz altı. Bakın burada kapanış itibariyle bakarsak arkadaşlar fiyat kısmına, bakın dip noktası itibariyle değil. Şurada arkadaşlar bir aşağı inen bir fiyat var. Bakın burası hafif de eğimi az olsa da. Peki R S I'mize baktığımız zaman aynı bölgede arkadaşlar bakın R S I'miz da yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bu bizim için bir olumlu görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Bir tepki hareketi kaçınılmaz gibi duruyor arkadaşlar. Evet, ufak bir tepkisini yapmış, kapanış yaklaşık bir saat kala ama arkadaşlar devam eder mi etmez mi arkadaşlar bir bakmak lazım. Ha burada bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Hisseler arkadaşlar, ya şunu silelim hadi koçum gel şuraya. Şunu da bir silelim. Evet. Burada arkadaşlar bir de daralan bir üçgen pozisyonumuz var. Bakın burası da on ikinci ayın ilk haftasında arkadaşlar artık yukarı veya aşağı karar verme zorunda kalacak gibi gözüküyor. Ben şu aşama arkadaşlar Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesi benim için uygun bir seviye. Biraz beklerim. Şu anda alım yönünde, alım yönünde hareket etmeyeceğim arkadaşlar ama çok düşerse e, tabii ki yüzün altına düşerse ve seksen doksan sekizin altına düşmeyeceğine kanaat getirirsem arkadaşlar tekrar bir ekleme yapabilirim diye söyleyebilirim. Ve gelelim H E C T M arkadaşlar. Kimin de bu Hasan Bey'in hissesiydi. H E C T M'ye de bakalım. <clears throat> Hidropark kontrol. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Hidropark kontrolde kendiniz görüyorsunuz. Burada bir omuz baş omuz formasyonu var. Desteğimiz arkadaşlar elli yedi lira kırk bir kuruş. Evet, bir defa altına sarkmış. Şu bölgede hatta şurada biraz altına sarkmış ama kapanış yapmamış. Bu bizim için başarım. Bunun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? Şurada e, Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yirmi günlük hareketli ortalamanın arkadaşlar üzerine kapatmışım. Evet. Bugünkü ortalamamız altmış lira altmış iki kuruş arkadaşlar. Onu söyleyelim. Tabi burada bir avantaj daha var. Fiyat arkadaşlar artmaya başlamış biraz gibi gözüküyor. Hemen şöyle bakalım. Bir daha bakalım. Evet. Kaçmış? E, sekiz yüz yirmi dokuz bin, beş yüz otuz bin arkadaşlar. Evet. Ufak da olsa arkadaşlar bir fiyat artmış ama tam böyle bizim için ideal bir fiyat artışı değil. Şey, hacim artışı değil. Onu söyleyeyim. Fiyat artmış değil mi? Yanlış söyledim.
Bir hacim artışı var. Bu bizim için arkadaşlar ufak da olsa olması biraz umut veriyor ama çok da ciddi bir e, böyle hadi uçuyoruz diyebileceğimiz bir durum değil. <clears throat> Burada arkadaşlar bakın görüntü şu. Bakın şurada bir Bollinger Bandı daralma var ya, boğaz gibi arkadaşlar. Bakın bu Bollinger Bandı'nın daralması arkadaşlar şu bölgede şurada bir boğaz oluşması genelde tepki hareketiyle karşımıza çıkıyor yukarıya veya aşağı yönde. Ve şu aşamada baktığım zaman sanki yukarıya doğru meyillenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Ama tek başına yeterli mi? Açıkçası hacime de desteklenmesi lazım. Önümüzdeki birkaç güne de bakmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde söyleyebiliriz. Bunun dışında açıkçası hissede çok da ciddi bir beklenti oluşursa eğer bir defa hissenin şuradaki arkadaşlar hemen şöyle bakın şuradaki tepe noktası olan seksen biri geçmesi lazım. Arkasından doksan altı nokta doksan dördü geçmesi lazım ki arkadaşlar hedeflediği bölge iki yüz elli yediye gelebilsin. Onun için arkadaşlar çok da ciddi bir beklentim açıkçası yok gibi gözüküyor. Evet, genel görüntü arkadaşlar bu şekilde ben anlattık. Hem Alfaş'ı hem H K T M Hidropower Hareket Kontrol Merkezi Teknolojilerini.